Al sana. Hah! Seni gidi iffet düşmanı. Hah! Oh! Ah! Ah! Cephaneliğim bitti. Sıdıka çabuk terlik getir. Seni linç edeceğim ben seni. Linç, linç az bekle sen. Sıdıka çabuk bıçak getir. Örgü şişlerimi getir.
Ya anne sabah sabah ne yapacaksın terliği bıçağı filan?
Geldi gene it oğlu it. Geberteceğim onu. İnfaz edeceğim hem de yargısız.
Ya anne delirtme insanı sabah sabah ya. El kadar kediyi şişleyip eline ne geçecek sanki? Ya boş ver, uğraşma anne.
Bırak sen beni. Kendi ellerimle geberteceğim.
Gel buraya.
Ben hukuk sistemine güvenmiyorum. Cezasız kalır o şimdi. Nerede? Ha? Kaçtı işte, gördün mü Sıdıka? Ha? Hep senin yüzünden. Kedi hakları savunucusu zilli.
Aa.
İki saat beni burada lafa tuttun. Gitti işte it oğlu it, ırz düşmanı. Ne güzel de kıstırmıştım. Alçak kedi. Mini minnacık topiğimin uygunsuz şeyler yapıyordu. Sen sahipsiz mi sandın ha? Benim topiğimi?
Anneciğim sakinleş lütfen, rica edeceğim. Farkındaysan Mart ayına girdik. Kediler bu mevsimde çiftleşirler. Bu bir tabiat kanunu.
Aman! Tabiatın kanun tabiatın kendisini bağlar. Benim topiğim ev kedisidir. Bizim evin kedisi.
Aman be anne ya. Topi'nin annesiyle babası sanki Mart ayında çiftleşmemişler mi? Rica edeceğim. Kızımızın özel hayatını şiş ve terlikle müdahalede bulunma, tamam mı? Ay, canım benim, gel bizim bizim bizim. Ay, kediyi de korkutmuşsun bak anne. Kızım ne oldu sana ha? Pisi pisi pisi. Enişte kedi gene gelir, gene oynarsınız ha?
Hele bir gelsin, oyarım o enişte kediyi de bu orostopiyi de. Kız zaten bütün suç bunda ha.
<laughs> Suçmuş. Aman anne ya, suç falan yok ki ortada.
Niye suç yokmuş ortada ha? E kedi dediğin oturur, sobanın yanında kırar patisini mır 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 hiç. Bizimki öyle mi kudurdu? Mart geldi ya, duvarlara tırmanıyor mendebur.
Ya saçmalama anne ya. Bak, bütün organizmalarda üremeye bağlı olarak bir cinsel içgüdü vardır. Anladın mı? Yani psikanalizin babası Freud diyor ki...
Freud deme aniye Sıdıka. Freud'in kedisi orospu oldu diye tüm cümle mahlukat pavyonda mı çalışacak yani? Bir de psikanalizin babası diyorsun.
Ay!
Ne biçim baba bu? Olmaz olsun böyle baba. İnsan evladını önce düşünür, sonra konuşur değil mi?
Ay anne tamam, tamam.
He.
Ay tamam, gereksiz konuşmaları son. Şimdilik kedimizin iffetini koruduk değil mi? Irz düşmanı kötü kedi bertaraf edildi. Topi'ye de soba başında mırmır emredildi. Anne, mesuliyet sahibi bir aile olarak kuşumuz Cicirik'in de ırzını kontrol ettirelim mi? Gerçi kafesinden dışarı pek dışarı çıktığını görmedim ama.
Kuş meselesi bu. Çok mühim. Alakadar olmazsak cemiyette çürüme başlar.
Aman hiçbir şey olmaz, sen merak etme. Bu Topi'yi zaten onun namusunu iffetini korusun diye besliyoruz biz. Tabii. Hele bir kafesten kaçsın, hele bir denesin. Topik onu anında yakalar, yer, atar.
Aa.
Hadi konuşma şimdi, çok konuşma, çen çen çen. Bak şunun tekini bulamıyorum, bul bakayım. Bu abinin miydi, babanın mıydı?
Abimindir. Öyle markalı çorapları abim giyer. Al.
Ver.
Adidas, Nike falan. Nereden gözüküyorsa sanki markası.
Aa, tabii giyecek. Laf. Ben oğluma ne yediği belirsiz şeylere giydirmem. Ya görsünler bakalım nasıl anne babayız biz, anlasınlar. <laughs>
Aa. Hadi kuşla kedi iffet için besleniyor. Abime vitrin için kullanmak biraz tuhaf olmuyor mu anne? Sahi kız, beni niye besliyorsunuz anne?
Dedikodu olmasın diye. Seni ondan yaptık.
Nasıl yani? Kim kodu nasıl anlamadım anne ya.
Hadi Sıdıka, hadi gel. Gel şu ortaya. Tut çarşafı çekiştirelim hadi.
Bak lafı değiştirme anne. Nasıl dedikodu olmasın diye yani.
Sıdıka çok uzun hikaye bu.
Anlat.
Şimdi baban askerden döndüğünde tabii iş bulmakta zorlandı. E, evlenmemiz de gecikti.
Ha.
Köylü başladı tabii. Herif tohuma kaçtı. Evlenmediğine göre bunda bir sakatlık var falan diye dedikodu yapmaya. E tabii ben de genç kızım.
Ee.
Zırt pırt bayılıyorum düşüp. Başladılar bu sefer. Kızı cin çarptı. Cin prensi kızın koynuna girdi falan diye böyle laflar etmeye, şaibeler üretmeye. Ha işte cehalet. E babalarımız da bizi mecburen evlendirdi.
Ee, sonra devam et. Ee.
İşte evlendikten sonra tabii gene bitmedi dedikodular. Başladılar bu sefer. Aa bunlar evlendi. İlk çocukları da olmuyor. Birinden biri kısır galiba. Aa vah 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 falan diye böyle laflar şey yapmaya, söylemeye.
E, sizin köylü de az manyak değilmiş ama ha.
E işte her neyse biz de abini yaptık. Sonra iş yerinde bir gün babanı vakum makinesi kaptı.
Ne?
Adam hastanede beş ay yattı Sıdıka. Bu sefer başladılar. Aa, adam artık bir daha çocuk falan yapamaz. Bunda iş bitti. İşte kadın bahtı da küssün gencecik yaşta falan diye dedikodular çıkarmaya.
Yoksa, yoksa.
E işte tabii bu lafların üstüne biz de mecburen seni yaptık.
Ay ne fena.
Hı.
Demek ben hayatta dedikodu olmasın diye bulunuyorum ha. Peki siz niye hep onlara göre şey ettiniz? Yani doğrusunu biliyorken neden hep onların lafına göre hareket ettiniz ya? Hiç hayatınızda yaşamadınız mı?
Hmm, Sıdıka, bırakırlar mı insanı sanıyorsun sen ha? Manyak babaannen bu kadın kısır diye babana bana bak kuma getir yoksa analığımı helal etmem dedi.
Aa.
Komşunun Sarı Mustafa da K- kısırmış senin kocan, çocuğun olmuyormuş falan diye böyle bıyık vurmaya başladı. Pis pis.
Ay.
Cehalet işte. E Mustafa'nın karısı da böyle günahsız yere baltayla üstüme gelip benim yuvamı yıkıyorsun falan diye beni öldürmeye kalktı.
Ay iyi ki o zaman reality şovlar falan yokmuş ha.
Ya.
<laughs> Kışkırıp intihar, cinayet olmadan falan yırtmışsınız.
Ya. Sen de ananı böyle durduk yerde delirdi sanıyorsun. İşte böyle oynattırırlar insana. Yıllar yılı senin poponla, pipinle, yok kukunla falan uğraşıp aralıksız hikayeler anlatırlar. İşte. Sen de ondan sonra kedinin ırzına falan takarsın kafayı. İşte böyle. İşte orada. Gelmiş gene. Pis! Ulan ben seni mahvedeceğim. Sen bekle beni erkek sen. Sen bekle beni, dur ben geliyorum.
Ya anne nereye ya? Otur oturduğu yerde başladın gene.
Bırak, asacağım onu, mahvedeceğim ben. Irz düşmanı.
Ya bırak o kediyi anne.
Ay Sıdıka bırak diyorum bak, parçalayacağım o kediyi. Ya niye beni tutuyorsun kızım?
Ya anne sen değil miydin yıllarca başkalarının dilinden çektiklerini anlatan demin? Ne diye şimdi kedinin kanına giriyorsun? O da senin benim gibi bir mahlukat işte.
Mahlukat deme anneye. Terbiyesiz. Ay. Benim başım dönüyor. Ay tansiyonum falan düştü galiba. Ay ben biraz gidip uzanacağım.
Hmm.
Ah. Bana bak. Öyle çene falan yapacağına çabuk şu çarşafları çorapları topla hadi. Aa, kedi bir taraftan, sen bir taraftan. Kafam şişti ya.